Bugün Mescit Mahallesi sakinleri olarak Muhtarlar Derneği'ne bir yürüyüş gerçekleştirdiniz. Tam olarak orada neler oldu, neler yaşandı? Muhtar Murat Ateş size tam olarak ne söyledi? Bir anlat.
Şimdi bizim buradaki amacımız, insanların burada mağduriyetini dile getirmekti. Buradaki sorunları muhtara iletip muhtarla beraber işte yetkili mercilere sorunu iletmekti.
Evet.
Şimdi biz oraya intikal ettikten sonra orada işte Murat Ateş'in kendi makamını terk edip esnafın şeyine sığındı, mekanına sığındı. Ya dedik eğer sen seçilmişsen yani niye insanları karşılamıyorsunuz diye bu tepki işte gidin kaymakam veya yetkili yerlere bunu iletin diye.
Evet.
Biz bu şekilde giderken adam direkt orada diyor ki ben diyor işte Silvan halkının muhtarı değilim diyor. Ben diyor kaymakam beyin personeliyim gibi bir ifade kullanıyor. Ama böyle bir tabir kullandığını yani oradaki halktan da ben bunu net olarak duydum.
Bir muhataplıkla ilgili bir...
Ben dedim hani sen dedim bir seçilmişsin, sen mekanını benim için niye terk ediyorsun gidiyorsun, niye kaçıyorsun?
Evet.
Sadece Murat Ateş kaçmadı ki. Orada hiçbir tane muhtar kalmadı. Sadece orada Konak Mahallesi'nin muhtarı geldi. Bir de Tekel Mahallesi'nin muhtarı geldi. Diğer hiçbir tane muhtar orada kendi yerinde durmadı.
Bir muhataplıkla ilgili bir münakaşa olmuş muhatap.
Herkes ben muhatap arıyorum dedim. Ben sorunumu iletecek bir yetkili arıyorum burada. Ben bireysel olarak ben gidip derdimi hiçbirine anlatamıyorum ki.
Evet.
Hani ben seçtiğim insanlar bana önderlik yapacak.
Murat Ateş'in size yaklaşımı tam olarak nasıldı?
Murat Ateş, siz niye geliyorsunuz? Ben sizinle hiçbir yere gelmiyorum. Ondan sonra bu şekilde tepkisini gösterdi yani. Benim sizinle hiçbir sorunum, bir ilgim yok, alakam yok, ilgilenmiyorum diye böyle bir tabirler kullandı.
Efendim siz orada mıydınız? Murat Ateş'le o tartışma yaşanırken tam olarak ne söyledi? Siz bize...
Ben de oradaydım. Geldim arkadaşlar ona dediler ki sen memur musun dediler.
Ya hepimiz...
Dedi he ben memurum. Ben kaymakamın memuruyum dedi.
Aynen öyle. Kaymakamın memuruyum.
Öyle söyledi. Başka ben sonradan geçti. Bir baktım içeriye gitti bir telefon açtı birilerine. Oydu, başka ben bir şey görmedim.
Ben hatta şunu da söyledim.
Hani hatta millet herkes ona saldırdı. Bu kelimeyi kullandıktan sonra saldırdı millet ona.
Ben bugün,
Ben kaymakamın memuruyum dedi.
Sonrası.
Onun için millet saldırdı ona. Dedi siz bizim muhtarımızsın, bundan sonra kapının önüne gelip oy isteyeceksin dedi. Buydu, başka şeyleri yok.
Evet.
bak ben dün
Hepsi bozuldu. Biz diyoruz panomuzu bizim dairemize alsınlar. Biz ondan bir şey istemiyoruz. 2-3 gündür biz elektriksiz hastamız var. Biz hastayız. Biz insan değil miyiz? Biz hangi çağda yaşıyoruz?
Ev devleta çiye, devleta me a çiye birê min kul heqê me napirse.
Gavur gavura bunu yapmıyor. Hani biz İslam'ız.
Kul ji me rapora heye, li Iraqê heye, li İranê heye, li Stenbolê heye, li temamê çewrê heye, ew kirine qûna Diyarbakır, Diyarbakır, Diyarbakır çi sûc e?
Bele dayı.
Çima ceylanê me digirin? Çima bernadin dewlet heqê me napirse, em ne gunene?
Panoy mebra piski daire mi?
He, her temamê dünyayê bipirse ku ceylanê kê girtine ê me jî em jî yek weka yeka.
Bele.
Çi alaka ye ku testên ceylana digirin? Özel şirket ki hatiye ceylanê gund ke farqîne tamamî digire.
Dibi
Qê farqîn ne Müslümanı. He, tek heye em tev Müslümanı ji meta pêxemberin dînê me heq e.
Müslümanız. İslam'ız, İslam devletinde yaşıyoruz.
Em tev hev re rabin.
Bele dayı.
Yani yazıkın yani.
Bi yekî tenê nabe.
Çend roja ceyran?
Kul melpertora heye, kul tamamê dünyayê li İranê, li Iraqê, li tamamê dünyayê heye.
Çend?
Ketine farqînê, farqîn bêxwe loma. Yek tekelkî farqîne ve girtin. Aşkî farqîne tine, îşçîkî tine. Çi farqîne heye kul farqîne ew dikin.
Fakire, farqin fakire, farqin esire.
Bele dayı.
Newsane.
Dayı çend roja ceyran evetini?
İro sê roj, çar roj.
He.
İro sero roja çara.
Eşyay me dolaba xirabu. Zarokê me nexweşin.
Tamamê eşyayê me bozmiş bûn çûn.
Hastayı mehene.
Bele.
Müslüman ninin. Hani İslam devleti? Hani bizim İslamiyetimiz? Biz diyoruz bizim panolarımızı bizim dairemize alsınlar. Niye götürüyorlar direklerin başına?
Evet.
Biz bunu istiyoruz.
Evet.
Bizden ne istiyor? Bir yandan polis geliyor. Bizim gençlerimize yazık değil. Yani biz askere gönderiyoruz, biz vergimizi veriyoruz.
Bele.
Bizim bir maaşımız yok, bir şeyimiz yok, bir gelir kaynağımız yok.
Bes sonra kadar sonra.
Ya bu çok çocuğa yazık değil, bu yazık değil.
Bes rabeji rabeji.
Savaşta mıyız biz?
He.
Em jî bûne milletê Suriye, wala em jî bûn Suriyeli.
Karabı. Carabeji rabeji.
Biz Suriye, gece oldu kaldı, bu nedir?
Ben kamerayı deri kurbana katı bu.
Çocuğum ağlıyor, küçük anlamıyor, ne diyor, savaş mı var? Yok oğlum dedim, savaş yoktur. Vallahi çocuk böyle titre titre titriyor.
Tutma adamın eli vardır ha.
Yazıktır ya, hepimize yazıktır. Bu kadar çok çocuk.
Devlet kurbana mebe.
Ne valla biz de devletiz, devlet de biziz. Yalnız bize baksınlar, bu haldir.
Tetişki goday. Dayı te goçe xatiya min paş.
Es.
Biko heqê xwe bixwazin cêra nekin.
Bele.
Farqî feqîr e, tev hêsîrin, maaşik tune, xebatik tune, tiş îşkî tune, fabrikekî tune.
Ne fabrika kiye, ne tişkiye.
Tev hêsîrin, tev feqîrin, ê Kurdan ketine farqî.
Vallahi ne Xudayan kar ki yakıldın. Vallahi ya Xudayan kar nani zar.
Qê Suriye nîne ku Suriye tev da nava me dane, Suriyelî tev nava me dane. Em teva hatine rehmê îcaze dewleta me me rabiye piya.
Belê.
Gere heqê me bixwazin.
Yazık, yazık, yazık.
Em doza heqê xwe dikin, wala em doza tiştî nakin.
Murat Türkiye devletidir, yazık.
Em navê îla maaş kî ji me çêkin, em navê îla xebat kî bidin me.
Valla em iş dixwazin, em aş dixwazin, em gencê xwe mektebê gencê xwe dixwazin.
Wan nadin me, nadin xwe em nadin me.
Em vî tiştî naxwazin.
Nadin, nadin.
Ka eşi bile denge dayı ona verin.
Nadin, tişkî nadin feqîr. Tişkî nadin Kurda.
Zulüm, zulüm, zulüm. Nereye kadar zulüm ya?
Dersa verdi, sanî ne?
Bu zulüm değil. Benim çok ufak çocuğum ağlıyor, annene savaş mı çıkmış diyor. Dedim yok oğlum savaş değil, Ceylan savaşıdır. Karanlıktayız, ne yapalım?
Wala Ceylan savaş ya. Li devê deriye tên çiqas pere davê ser me mecbûr siyê xwar dikin. Bi yewmiye dixebitin hebe bi yewmiye hebe.
Ana daxwaza ve çi on dixwazin ana çi be?
Daxwaza me ku dîreka saetê me nebin dîrek.
Bira bîni panoyê me di daireyê me de lêxin.
O ceyrane ve berdin.
Ev ceylanê me berde saetê me eyn û li çiyê xwe heqê me çi be em dibin.
Belê.
Em heqê xwe didin. Em qaçaxê nexwaza ser dîrek me nakin.
Eyvallah Mersin'e.
Serkî ez ê bira saetê me neçe ser dîrek.
He?
Bira saetê me neçe ser dîrek.
Belê, belê.
Abi meci bikşile abi.
Abi beni de çek.
Abi onu.
Ya ne?